Hocam tam şuraya mı vurdu?
Dur hocalar çeksin de.
Nereye? Hayır, kayıtsız yürüyerek karadan gidiyor oraya.
Karadan mı gidelim?
Yok yok, tekneyle tekneyle gelin.
Tamam, tekneyle.
İsmail. Böyle devam. Şurada tatlı su çıkıntısı var bak.
Ancak mercanlar dipten gelen bir suyun yarattığı etkiyle büyüyorlar. O suyu hiç görüntüleyememiştik. Sonuçta Van Gölü'nde Yaşam diye bir kitap çalışmamız var, bir proje çalışmamız var. Mustafa Sarı hocamla. O nedenle zaten bir haftadır burada çekimler yapıyorduk. Ve açıkçası onun o suyun çıktığı yeri çok merak ediyorduk. Bunu hem Reşadiye yakınlarında hem de Adır Adası yakınlarında görüntüledik. Tabii inanılmaz bir heyecan. Gerçekten hatta bir yerde Reşadiye yakınlarında bir yerde görüntülerken şeyi bile yakaladık. Yani suyun üstünden bile bir kaynak çıkışı gibi görünüyor. İndiğimizde onun mikrobiyalitten çıkan su olduğunu gördüğümüzde tabii inanılmaz bir heyecan sardı bizi. Yeni bir kayıt olması da zaten çok güzel bir duygu ama sonuçta Van Gölü birçok bilinmeyenle dolu, araştırılması gereken bir laboratuvar gibi burası. Buraya özgü bir şey. Yani bunu gidip de bütün dünya denizlerine gitseniz bu mikrobiyaliti bulamazsınız. Mikrobiyaliti görmek için, onun yaşam döngüsünü öğrenebilmek için dipteki biz bu sefer 10 metre yüksekliğine kadar olan mikrobiyalitleri görüntüledik. Bunun adresi Van Gölü. Van Gölü'nün derinlikleri bilinmeyeni.